Startımızı Ebru Gündeş'in sahnesinden verelim.
Gel sevindir şu garibim, gel üzme bu garibim, gel sevindir şu garibim, gel üzme bu garibim. Biliyorum yüreğin beni ister, o zaman bu bir çare niye bekler? Geliver gülüm yüzünü göster, burada bir garip seni bekler.
Ebru Gündeş ve orkestrası belli ki hem repertuar olsun hem de sahne dizaynı olsun birçok detayla yakından ilgilenmiş. Ancak editörlerimiz öyle bir detay yakalıyordu ki sormayın gitsin.
Bir dost gibi davran bana, herkes bizi öyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar saklı gizli sürüp gitsin.
O herkesin atladığı detay ne mi? Ebru Gündeş göğüs dekolteli uzun elbisesiyle çok şık görünüyor değil mi? Bu konuda hemfikir olabiliriz ancak bu elbisenin aynısını daha önce Hollywood yıldızı Halle Berry giymişti desek inanır mısınız?
Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun. Seni seven aşkım olur, gel de gönlüm aşka doysun.
Elbiselerini yurt dışından aldığını her fırsatta dile getiren Ebru Gündeş belli ki dünya modasını hatta dünya çapındaki yıldızları da yakından takip ediyor. Hal böyle olunca da Halle Berry ile pişti olmaktan kaçamıyor.
Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Delilendim anla biraz, aklımı yolda şimdi sizde.